Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar nasılsınız iyi misiniz İnşallah iyisinizdir Arkadaşlar biliyorsunuz Ramazan ayının başında bir duyuru yapmıştım İşte Mısır, Fas, Tunus vesaire Bu tip Afrika bölgelerinde bir yardım çalışması yapacağımıza dair Şimdi oradan bir video yayınlayacağız Bazı fotoğraflar falan size göstermek istiyorum hem yardım çalışmamızdan hem de oradaki bazı görüntülerden ki bunun teması da İmam Şafii'dir. Biliyorsunuz İmam Şafii Mısır'da davetini güçlendirmiş. Kendisi İmam Mali'ye talebelik etmiş. İmam Ebu Hanife'nin talebesi olan İmam Şeybani'ye dostluk ve talebelik etmiş. Aynı zamanda da İmam Ahmet'e hocalık etmiş biridir. Mısır'da davetini güçlendirmiş ve burada linç edilerek şehit edilmiştir. Bu videomuzda da hem İmam Şafii'nin beldesinde, İmam Şafii'nin kendi yaşadığı, emek verdiği ve şehit edildiği beldede yaptığımız çalışmayı onun anısı adına Allah rızası için yaptığımız çalışmayı hem de onun şehit edildiği yeri size göstereceğiz. Oradan bazı görüntüler size göstereceğiz. Bu şekilde yaptığımız çalışmayı sizle paylaşmak istiyoruz. Allah'ın izniyle bundan sonra da işte kuyu çalışmaları olsun. Arakan'da, Afrika'nın farklı bölgelerinde, İslam coğrafyasının farklı bölgelerinde yaptığımız çalışmalar olacak. Bunları da inşallah böyle ara ara sizlerle paylaşacağız. Bu çalışmalarda da sizlerin duasını bekliyoruz bize dua etmeniz kafidir. Aynı zamanda beğenilerle ve yorumlarla bütün videoları olduğu gibi desteklerinizi esirgemeyin inşallah arkadaşlar. Şimdi İmam Şafii'nin beldesindeki çalışmalarımıza dair görüntüleri görelim. İmam Şafii'nin şehit edildiği yeri, İmam Şafii'nin ders verdiği yeri vesaire hepsinin görüntülerini görelim. Bizim kendi kameramızdan. Ondan sonra videoyu bu şekilde sonlandıralım. İnşallah dediğim gibi çalışmalara devam edeceğiz arkadaşlar. Meşru dernekler aracılığıyla, meşru yardım kuruluşları aracılığıyla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hepinize Allah için seviyorum. Allah'a emanet olun. Şimdi görüntülere geçebiliriz. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Bugün inşallah Mısır'da Ramazan paketleri hazırladık. Abdülkadir Polat, hocamızın önderliğiyle tabii ki Allah ondan razı olsun. Bizlere öncülük yapıyor. ve Mısır'da şu an e, ailelere e, Ramazan paketleri dağıtıyoruz. Bizler inşallah e, dünyanın her tarafında bütün herkese elimizden geldiği kadar insanlara ulaşmak adına elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bu bağlamda şu an Mısır'dayız. E, i̇nşallah bir hafta sonra Fas'ta ve Tunus'ta aynı şeyleri yapacağız. E, Abdülkadir Hoca'mız sağ olsun bu konuda her zaman mazlumun yanında oldu. Öyle de olacak. Allah ondan razı olsun. Şimdi Ramazan paketlerimizi dağıtacağız. Kardeşimiz burada Ebu Mazen. Kendisi bize çok yardımcı oldu. Fakir aileleri bulmak adına falan. Şimdi inşallah bu fakir ailelere tek tek gidip bu paketleri inşallah vereceğiz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü. Çekemem bu dünyanın hiçbir mesiyatını Çekemem bu dünyanın hiçbir mesiyatını Sorarım yana yana ilmum nasiyatını Sorarım yana yana ilmum nasiyatını ilmum nasiyatını Susuz kalurum çölde bir bedevin hali Susuz kalurum çölde bir bedevinun hali Zikir umutur bana çöldeki vaha gibi Zikir umutur bana çöldeki vaha gibi Çöldeki vaha gibi Dalmışuz al dalmışuz çekici bu dünyaya Dalmışuz al dalmışuz çekici bu dünyaya Adım adım yoruyoruz mahkemeyi kıbraya Adım adım yoruyoruz mahkemeyi kıbraya Mahkemeyi kıbraya Öyle bir buluşma ki hesaplar görülür Öyle bir buluşma ki tüm hesaplar görülür dilunda susar ameller dökülür dilunda susar ameller dökülür ameller dökülür ameller dökülür ameller dökülür. dökülür Hatır Kadir Hocam, ee, şu an tam da İmam Şafii'nin yani şu an, şu kapının arkası İmam Şafii'nin şehit edildiği ve mescidinin olduğu yer. Aynı zamanda mezarı da burada. Hemen şu kapının arkası. Şu an içinde bulunduğumuz cami de daha sonra yapılmış İmam Şafii Camii. Yeah. Yeah. And, and this one before, okay, this, this one, the whole thing is known as Tawana. Tawana. عبدالقادر Abdülkadir şimdi e, İmam Şafii'nin medresesinin ve yaşadığı evin ve şehit edildiği yer yerdeyim şu an. Selamun Aleyküm Şeyh Abdülkadir. أخي الآن نحن نتحدث لك من أمام بيت ومقبرة الإمام الشافعي رضي الله عنه وأرضاه الإمام الشافعي هو من العلماء الذين اجتهدوا جدا في طلب العلم وسافر إلى بلاد كثيرة جدا جدا جدا، هو ولد سنة 150 هجرية في فلسطين، وبعد ذلك جاء إلى مصر سنة 199 من الهجرة، واستقر في مصر وعاش في مصر، وطلب العلم من بلاد كثيرة جدا. عن هذا هذا المكان المبارك شيخ السلام عليكم، هذا المكان المبارك اسمه ميدان سيري عقبة بن عامر الجهني. هو المكان المبارك هو صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، من هذا المكان كانت تخرج المكان المبارك كانت تخرج كسوه الكعبه الشريفه مع حجيج مصر وشمال افريقيا، في هذا عندما ياتي زمن الحج وتاريخ الحج، يجتمع الحجيج من المراكو ومن المغرب ومن تونسيا ومن كل مكان، وياتون يتجمعون في هذا المكان وتخرج معهم كسوه الكعبه الى مكه المكرمه. وتخرج من هذا المكان من مكان المبارك سيدنا عقبه بن عامر الجهني لانهم كانوا اخر مكان يزوروه في مصر هذا المكان المبارك هو مكان الصحابي الجليل سيدي عقبه بن عامر الجهني. <applause> Ee, tabii ki ben kendim de çok yapmak istiyordum. Tabii özellikle bu İslami turu ben sizler için yani, hani belki videoları falan çekersiniz diye şey yaptım. Onun için yani. Onun için hani dedik şey Zahper ee, ee, arkadaş şey, sizi, sizi şey yapıyor tabii Abdülkadir Hoca diye şey yapıyor. what are these?

<applause> السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا هذا اللوحه كانت في الاصل موجوده على قبر سيدنا عمرو بن عاص الصحابي الجليل رضي الله عنه وارضاه وهو مات ودفن في مصر وهو كان حاكم على مصر ودخل مصر سنه عشرين من الهجره ولكن العلماء قالوا ان هو كان في هذه المنطقه خلف جدار هذا المسجد وجاء في بعض الوقت الماء واخذ وعمل ديليت ومسح كل القبور ولكن هو اكزاكتلي ان شاء الله خلف هذا الجدار نحن ناتي من هنا من زمن طويل جدا ونشم هذا الريح like, ريح المسك نفس الريح لا تتغير ابدا ومن هذا استدل بعض العلماء ان هذا روح او رائحه الشهيد الصحابي عمرو بن العاص رضي الله عنه تمام Ve bu adı tariq Hani buraya mis ko koyuyorlar mı bilmiyoruz ama Yani abimiz bizim akademimizde olan bir insan O tabi ki bunu şey yapıyor diyor ki inşallah öyledir yani. هذا السلم ياتي الى المنر. You will see the mineral outside. المؤذية المؤزيه. السلام عليكم شيخ. هذا في مكان من افضل الاماكن لنا في قلبنا. وهذا المكان من المكان الظاهر الجميل. هذا مكان الظريف وبيت الامام ابن حجر العسقلاني. هو صاحب كتابه شرح فتح الباري على صحيح البخاري. هو ولد في مصر سنة 973 من الهجرية ومات في مصر سنة 1852 هجرية وعاش تقريبا أكثر من 72 سنة أو 76 سنة في طلب العلم ونشر العلم وشرح كتاب فتح الباري في صحيح البخاري والحمد لله رب العالمين من قبل كان هذا المكان هو كان يمحى أو كان ليس موجود ولكن بفضل طلاب العلم وأهل الخير جمعنا كثيرا من الأموال والقائم على خدمة هذا البيت أصبح هذا المكان تاريخ الإمام ابن حجر العسقلاني، هذه أرض مصر المباركة شيخ، وهذه مصر الأرض المباركة التي قال عنها الله ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. أخ محمد اليوم في أرض مصر، وأنا سعدت وأنا سعيد جدا أن أراه في أرض مصر، وأنا الآن نمشي مكان خطى العلماء وخطى الصحابة، وهذا هو ديننا، وهذا هو تاريخنا. شيخي ينبغي لنا أن نعرف تاريخنا، ينبغي لنا أن نعرف تاريخنا الذي يعانق السماء. ونحن نرتقي ونرتفع بديننا لا نرتفع بالميديا وبالإعلام هذا هو الدين الذي نعلمه لأولادنا ونعلمه لمن يأتي من بعدنا وهذا هم علماؤنا الذين يعلمون الدين والتوحيد والعقيدة السلام عليكم شيخي İlmin evveli ihlastır unutma Riyaya bulaşma şeytanlara kanma Dünyayı önceleyip menfaat alma Ahireti, Ahireti bırakıp nefsine aldanma Ahireti bırakıp nefsine aldanma Ahireti bırakıp nefsine aldanma Ey Müslüman kardeşim sarıl sen ilme Uyuya uyuya girilmez cennete Bilmez misin tembellik yasak bu ümmete, Öğren ve öğret ümmeti Muhammed'e Öğren ve öğret ümmeti Muhammed'e Öğren ve öğret ümmeti Muhammed'e